Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. TÜRKİYE'DEN çok sert Birleşmiş Milletler açıklaması. Dışişleri Bakanlığı, Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerlerinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti topraklarındaki Pile Yiğitler yolunun yapımına müdahale edilmesini kınadı. Dışişleri Bakanlığı yazılı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerlerince Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin egemenlik alanındaki topraklarda inşa edilen Pile Yiğitler yolunu engellemek amacıyla dün gerçekleştirilen fiziki müdahaleyi kabul edilmez buluyor ve şiddetle kınıyoruz. KKTC Dışişleri Bakanlığı'nın konu hakkındaki açıklamasını ve KKTC makamlarının haklı tepkisini tümüyle destekliyoruz. Pile köyündeki KKTC vatandaşlarının kendi vatan topraklarına doğrudan ulaşımını kolaylaştırmayı amaçlayan insani bir proje olan Pile Yiğitler yoluna ilişkin Birleşmiş Milletler tarafından sergilenen tutum ve ardından Birleşmiş Milletler tarafından yapılan açıklamalar, barış gücünün adada ortaya koymakla mükellef olduğu tarafsız tutumla bağdaşmamaktadır. Birleşmiş Milletler Barış Gücü, bir yandan suhuletle başlayan yol yapım projesi bağlamında gerginliğin tırmanmasında büyük rol oynamış, diğer yandan sahada yaşanan hadiselerde kendini mağdur gibi takdim etmiştir. Esasen Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nden beklenen, adada yaşanan insani ihtiyaçların çözümüne katkı vermesidir. Buna rağmen Birleşmiş Milletler'in yıllardır Güney Kıbrıs Rum kesiminin ara bölgedeki oldu bittilerine göz yumarken, Kıbrıs Türklerinin haklı siyasi ihtiyaçlarının karşılanmasını engellemesi izah edilecek bir tutum değildir. Bu durum, Birleşmiş Milletler'in adadaki iki tarafa eşit yaklaşmak ve anlaşmazlıklara çözüm bulmak gibi temel görev ve işlevlerini yerine getirmediğini açıkça ortaya koymaktadır. Birleşmiş Milletler'in ve Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün dün yaşanan olayların ardından KKTC makamlarının ve halkının güvenini tamamıyla yitirmemek için önümüzdeki dönemde yoğun bir çaba sarf etmesi gerekmektedir. Garantör bir devlet olarak Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nü Kıbrıs'ta yaklaşık 60 yıldır sürdürmekte olduğu göreve gölge düşürecek eylem ve söylemlerden kaçınmaya, Kıbrıs'taki iki tarafa eşit muamelede bulunmaya ve KKTC'nin egemenliğine ve toprak bütünlüğüne saygı göstermeye davet ediyoruz. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.